Real Vision C E O'su Raoul Pal, piyasalarda haftalarca süren vahşi dalgalanmalardan sonra kripto tahminlerinde çıtayı yükseltiyor. Ünlü ekonomist bir dizi tweette sekiz yüz yirmi yedi bin takipçisine kripto paralara yönelik duyarlılığın neden aniden düşüşe geçtiğini anlattı ve şimdi takip edilebilecek dört altcoin projesini paylaştı. Pal, kripto yatırımcılarına aradan geçen aylarda yaşanan dramatik yükseliş ve düşüşlere rağmen fiyatların Mayıs iki bin yirmi bir seviyelerine döndüğünü hatırlatıyor. Real Vision C E O'su, piyasanın daha fazla benimseneceğini ve farklı yaratıcı endüstriler tarafından da kabul göreceğini söylüyor. Rekor bir patlama görmedik. N F T'lerde bir miktar spekülasyon gördük, ancak bu çoğunlukla zaten Ethereum'a sahip olan ve yakmak için karı olan insanların satışıydı. Üstel yeni kullanım durumları ile birlikte anlamlı kurumsal benimseme devam etmektedir. Ayrıca sanatçılar, müzisyenler ve markalar tarafından Web üç nokta sıfırın önemi giderek anlaşılıyor. Bir tür devrilme noktasına ulaşıldı. Ve bence bu ayın sonunda hızlanacak ve iki bin yirmi iki büyük sürünün geldiğini düşündüğüm yıl. Raoul Pal'ın bahsettiği dört altcoin projesine gelince, Real Vision C E O'su Bitcoin, B T C ve Ethereum, E T H gibi en iyi kripto paralara ve ayrıca Terra, Luna, Avalanche, A V A ve Solana, Sol, altcoin'lere baktığını söylüyor. Pal, uzun ve kısa vade yatırımcılar için şu tavsiyeleri de veriyor. Kaldıraç kullanmak istiyorsanız, yazabileceğiniz seçeneklere küçük primler ekleyin. Katman, birler B T C, E T H, Luna, A V A ve Sol daha iyi çekirdek kriptolardır. N F T'ler en spekülatiftir, ancak aynı zamanda hızlı bir şekilde yenilenirler, bu yüzden biraz da N F T yatırımı yapın. Kraken C E O'su Jesse Powell, on beş Aralık tarihli Bloomberg T V yayınında, kırk bin doların altındaki Bitcoin, B T C'in bir satın alma fırsatı olduğunu söyledi. Powell, Amerika Birleşik Devletleri dolarının sıfıra gidebileceğini de düşünüyor ve küresel ekonomide karamsar bir tablo çiziyor. İşte ayrıntılar. Jesse Powell, Bitcoin fiyatı otuz bin dolar altında düşerse kişisel olarak alım yapacağını söylüyor ve insanların bu tür düzeltmelerde daha fazla satın almak için kenarda nakit tutmasını tavsiye ediyor. Kraken C E O'su ayrıca, yüz bin dolarlık başarısız Bitcoin tahminine değinerek, kripto paraların doğal volatilitesi nedeniyle kısa vadeli tahminler yapmanın zor olduğunu söyledi. Powell'e göre kripto paralara uzun vade yatırım aracı olarak bakılmalı. Kraken C E O'su ek olarak, iki bin yirmi birde kriptoya hakim olan kilit trendlerden biri N F T'lerin daha da büyüyeceğini tahmin ediyor.
Galaxy Investment Partners'ın C E O'su Mike Novogratz, Aralık düzeltmesi başlangıcında Bitcoin'in kırk iki bin dolar üzerinde kalacağını tahmin etmişti. Novogratz düzeltmenin kısa vadede piyasaya hakim olacağını da düşünüyor. Ancak iki bin yirmi birin sonlarında ve iki bin yirmi ikinin başlarında, dağınık, Amerika Birleşik Devletleri hisse senedi piyasasından olumsuz etkileneceğine inandığından, kısa vadede kripto piyasasında da düşüş beklediğini paylaşıyor. Jesse Powell ise Amerika Birleşik Devletleri doları hakkında gaddar bir tahminde bulundu. Powell ayrıca Amerika Birleşik Devletleri doları hakkında iddialı bir tahminde bulundu ve sıfıra gideceğini söyleyerek insanları benzin ve süt stoklamaya çağırdı. Kraken Başkanı faiz oranlarının negatif bölgeye kaymasını bekliyor. Faiz oranları negatif oluyor, bu yüzden para birimlerinizi dolar cinsinden tutmayın.